Delta Motovlog'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Moton Motors'un getirmiş olduğu Wozen marka kaskları sizlerle birlikte inceleyeceğiz. Öncelikle ben bir haftadır bu kaskı kullanıyorum ve çok beğendim. Bu yüzden sizler için bir indirim kodu tanımlattım. Videonun sonunda onlarla ilgili detaylara değineceğim. Şimdi bu Wozen marka kask nedir? Öncelikle çok ekonomik, fiyatını sonunda söyleyeceğim. Onun haricinde çok güzel özellikleri olan bir kask arkadaşlar. Ben ilk gördüğümde çene açılır bir kask olmadığını düşündüm. Hani full face kask zannettim. Ama kaskımız çene açılır bir kaskmış. Hiç belli olmuyor. Ön tarafında sivri bir çene yapmışlar. A G V'ye benzer bir yapısı var. İlk dikkatimi çeken şeylerden birisi de buydu. A G V benzerliği. Arka tarafta bizim gençlerin falan seveceği güzel bir spoiler var. Ne kısa tutmuşlar ne de böyle çok uzatmışlar kuyruk gibi. Güzel bir spoiler. Birbirinden farklı güzel şöyle bu Venom benim en beğendiğim ve benim kaskım bu, şu an kullandığım kask bu. Venom grafitisi var, birbirinden farklı. Venom'un haricinde de beş farklı grafitisi var. Şimdi gelin bir kaskı baştan sona bir anlatayım. En sonunda promosyonumuzu, kampanyamızı söyleyelim sizlere. Almak isteyen, ihtiyacı olan arkadaşlar yararlansınlar. Öncelikle kaskın Avrupa Güvenlik Sertifikası var. Yani E C yirmi iki sıfır altı sertifikası var. Güvenlik testinden geçmiş bir kask. Onun haricinde çene açılır bir kask. Çenesi şuradan açılıyor. Burada çene perdesi var. İç peklerinin kalitesi benim hoşuma gitti. Öyle çok alocillo falan değil. Güzel bir iç pekler kullanmışlar ve şu çene perdesi benim için çok önemliydi. Ben onun sıkıntısını yıllar önce çektiğim için kasklarda ilk bu çene perdesine bakarım. Rüzgarı ve soğuğu engelliyor. Hoşuma gitti. Hatta vlog da çektim. Mikrofonu içine taktım. Onunla ilgili videolar da size eklerim ileride. Zaten motovloglarda falan gelecek bu kaskla ilgili. Onun haricinde şuradaki butondan kaskın çenesini böyle çok rahatlıkla açabiliyorsunuz. Açtınız, bitti mi? Bitmedi. Buraya adamlar bir de güzel bir güneş vizörü koymuşlar. Çok hoş, çok tatlı bir güneş vizörü var ve güneş vizörünü uzun yapmışlar. Neden uzun yapmışlar? Ne işe yarıyor onu da anlatacağım. Şurada içeride interkom yuvası koymuşlar interkom kullanıcılar için. Zaten interkom artık hemen hemen hepimiz kullanıyoruz. Ardından çenesini şuradan kapatalım. Ön taraftan size göstereyim. Bak güneş vizörünü indirdiğimde şimdi siyah vizör yok kaskımızda. Biz severiz renkli vizörleri. Bu arada renkli vizörleri de gelecek yolda. Güneş vizörünü indirdiğimde sanki siyah vizör varmış gibi kask çok yakışıklı duruyor. Ben gündüzleri bunu bu şekilde kullanıyorum. Çok karizmatik duruyor. Akşamlar ise güneş vizörünü kaldırıyorum. Şeffaf vizörle gözümün önü kör olmadan güvenli bir şekilde motor sürüyorum. Kullandığım diğer çene açılır kaskımda mesela bende siyah vizör olduğu için geceleri bir takım sıkıntı yaşıyorum. O yüzden bu kaskı çok beğendim. Bir haftadır kullanıyorum. Biraz da havalı, dikkat de çekiyor. Hoşuma gidiyor. Ayrıca son bir detay daha. Şeffaf vizör üç kademeli. Tek kademeli bir vizör yok. üç kademede kaldırıp indirebiliyorsunuz. Yani kaskın altını az, kışın soğuk havalarda buhar oluyor ya. Şuradan hafif açık bırakıyorsun. Bak buradan hava alıyor. Bu huyu buharı engelliyor. Onun haricinde son olarak da renkli vizörler de gelecekmiş. Şimdi kampanyamıza gelelim. Kampanyamızı anlatalım. Arkadaşlar Delta Moton koduyla bu kaskı internet sitesinden yüzde on indirimli olarak alabiliyorsunuz. Gaziantep'te yaşayan dostlarımız, takipçilerimiz için ise Moton Motors'a gelip, bu Ertuğrul Gazi'ye geçiyor burası. Güneş Mahallesi'nin yolu üzerinde, Yeşil Vadi yolu. Güneş Mahallesi'nden geldiğinizde konumunu falan da ben oraya koyacağım. Aşağı ekleyeceğim. Rahat olun. Konumdan direkt buraya gelebiliyorsunuz. Buradan işte Delta Motovlog videosundan geldim, Delta'nın videosundan geldim dediğinizde yüzde on indirimli olarak iki bin yedi yüz T L satış fiyatı olan bu kaskı Sizlere özel iki bin dört yüz otuz T L gibi bir rakama satın alabilirsiniz. Türkiye'nin her yerine kargo yapabiliyorlarmış. Ayrıca taksit imkanı da varmış. Sizlere böyle bir şey yapmak istedik. Ben de kullanıyorum. Beğendim, hoşuma gitti. Kasksız gezmeyin lütfen. İmkan olan herkese tavsiye ederiz. Bütçenizin yettiği kadar. Herkesin bir bütçesi vardır. on milyar bütçesi olan gider en kalitesini alır. iki buçuk milyar bütçesi olansa en azından kasksız gezmez. Bir de çene açılır olması. Şimdi trafikte görüyorum çoğu arkadaşımız yarım kaskla geziyorlar. Yani çene bile yok. Tamam, bunalıyordur. Senin sağlığındır, senin canındır. Eyvallah, ona bir şey diyemem ama çene açılır kask olduğu için yazın aç, bunalıyorsan öyle gez. Güneş gözlüğünü de indir, tamam takıl gez. Kışın da soğuk havalarda çenesini istersen indir, üşümeden gez, kendini, önlemini, güvenliğini al. Delta Motovlog'dan bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.